İlke TV ekranlarından herkese merhabalar. Sokak Arası programıyla halkın gündemini bundan böyle ekranlarınıza taşıyacağız. Bu hafta Esenler'deyiz ve emekli maaşlarına gelen 2500 liralık zammı soracağız. Acaba bu 2500 lira emekliye biraz olsun nefes oldu mu? Emekli misiniz?
Emekliyim de.
Ne kadar maaş alıyorsunuz acaba?
11 bin lira.
Ne kadar oldu şimdi? Size zam geldi mi?
Bilmiyoruz daha. Daha bilmiyoruz. Bu iktidar açlığa mahkum etti. Ne verecek? Versen ne olur? Vermeden de alıyor zaten. Ne olur? Versen ne olur? Vermezsen ne olur? Hiç vermezsin daha iyi.
Siz mesela nasıl şu an hayatınızı sürdürüyorsunuz?
Efendim?
Nasıl hayatınızı sürdürüyorsunuz?
Nasıl sürdürüyoruz? Kuru ekmek yiyoruz işte. Belediye ekmeği yiyoruz. Nasıl sürdüreceğiz 10 bin lirayla? Değil mi?
Peki bu bahsedilen 2500 liralık zam sizce nasıl bir rakam? Yeterli mi? Emekliye hiç biraz nefes aldırır mı?
Yahu sadaka o. Sadaka oluyor bu. Başka bir şey olmuyor.
Emekliye ne kadar var?
Keşke olsaydı. Emekliliğime da 8 yıl falan var.
O bayağı varmış.
Bayağı var. Sigorta girişimiz geç olduğu için yani geç emekli oluyoruz. Bir de prim de yok. Kaldı ki emekli olursak zaten emekli maaşıyla geçinemeyeceğimize göre fark etmiyor.
Evet, onu soracaktım. Şimdi emekli maaşları malum gündemde 2500 liralık bir zam var. Nasıl sizce siz de bir emekli adayısınız?
Ya bu komik bir şeydir yani resmen insanla dalga geçiyorlardır. Yani kendi maaşlarına baktıklarında dünya kadar para alıyorlar. Şimdi sabit maaşlarıyla dahi geçinmeye çalışsalar yani mümkün değil. Yani ondan kaldı ki bu maaşla geçinemiyorlarsa halen kendi paralarından maaşlarından şikayetçiyse peki vatandaş bu 10 bin lirayla ya da 12 bin lirayla ne yapacak? Yani kaldı ki gidiyorsun bir küçücük bir su içiyorsun 10 bin lira, 10 lira, 10 kuruş. Yani bir yerde bir yemek yemeye kalkırsan, bir ayakkabı kalkırsın. Yani anlayacağınız aslında bana göre var ya, emeklilere işte siz hiçbir şekilde yapmayın. Toplu işte açık bir cezaevine koyuyor. İşte sizin sosyal hayatınız olmasın, yaşamınız olmasın, çay içemezsiniz, kahve içemezsiniz. Hiçbir şekilde sizin yaşam hakkınız yok.
Ne kadar olmalı bir emekli maaşı sizce?
Yani şimdi o ülkenin refah seviyesine bağlıdır. Mesela bugün eğer
Sizin örneğin bir yurttaş olarak rahatça geçinebilmeniz için, masraflarınızı karşılayabilmeniz için ne kadar ücret almanız gerekiyor?
yani benim en az 70 bin lira para almam lazım. Şu durumda benim ha. Yani çünkü kirada oturuyorum, elektrik faturalarını ödüyorum, su faturalarını bir sürü fatura ödüyorum. Kaldı ki yani eşin var, çoluk çocuğun var. Sen buna ne yapabilirsin?
Yani eğer ben seni seçiyorsam ve benim haklarımı mücadele etmek için seni oraya gönderiyorsam, yani sen bana bu haksızlığı yapamazsın. Yani bu nedir biliyor musun? Bu halkla dalga geçmektir. Yani halkın o gururunu, onurunu incitmektir.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Emekli adayısınız. Nasıl sizce emekli maaşları? Emekliliği bekliyor musunuz?
Emekli şimdi günüm gelse de emekli olamam yani. Olmam yani. Çünkü nasıl ben bir fatura parası yani. Su, elektrik, doğalgaz faturası 10 bin lira zaten o oraya gider. Bunun kirası var, bunun geçimi var, çocuk okutması. Zaten millet çocuğu bıraktı. Herkes şu an çocuğuna iş arıyor. Bir tekstile koyacak, bir yere diyor git başının çaresine bak yani.
2500 liralık bir zam geldi. Yetmez mi?
Ya olur mu ya, olur mu ya? Şu güne eğer millet bir esnafları bir gezsinler yani. Gezemiyorlar yani. Bir gezsinler, bir dolaşsınlar. 2500 lira ne olacak yani, ne olacak yani?
Yani sizin şimdi emeklilik hayaliniz çalışmak mı?
Kesinlikle yani. Yaş 50, 60 yani işimiz, ayağımız gidip gelinceye kadar bu şu düzen böyleyse çalışmak zorundayız yani. Yani ay başı zor getiriyoruz. O da nasıl zor getiriyoruz, nasıl yapıyoruz? Her şey kısıtlıya kısıtlıya yani. Yani mesela bir koli yumurta alacağımıza 15 tane alıyoruz. Bir paket mesela eskide 4-5 kilo çay alıyordum. Şimdi gidiyorum markete 1 kilo alıyorum.
Asgari ücret düşük mü sizce?
Ya asgari ücret zaten bu emekli maaşı gibi de değil yani. Yazıktır, günahtır, bir dolasınlar. 17 bin lira para mıdır yani? Bir genç çalışıyor 18 saat akşama kadar, ay başı 17 milyar. 17 milyar nedir bu 17 milyar?
Ne kadar, kaç saat çalışıyorsunuz siz?
8 saat çalışıyor, 8 saat. 8 saat çalışıyoruz yani. Sence yani bu mesele bu.
Örneğin Bakanımız Mehmet Şimşek bunu yeterli buluyor. Yani bu az değil diyor bu ücret.
Ya Mehmet Şimşek Batmanlıdır, ben de Batmanlıyım. Vallahi üzülüyorum yani. Üzülüyorum yani. Yani bunlar bizimle gırgır geçiyor yani. Gırgır geçiyorlar yani. Biliyorlar. Ya onlar okumuş. Ben ilkokul mezunuyum yani. Onlar okumuş. Onlar bu işi ben bu kadar biliyorum. Onlar benden bir kat daha biliyor. Ama maalesef vicdan yoklaması yapmıyorlar yani. Vicdan yoklaması yapmıyorlar yani. Bir vicdan yoklaması, bir yataka, bir aynada bir güzelce bir kendilerine baksınlar yani.
Şu anda yeni gelen zama göre 14,5 civarında.
Yeter mi?
Yeter. Evet, harcamana bağlı.
Hiçbir şey harcamıyorsunuz o zaman.
Harcama.
Şükretmek lazım yavrum. Şükretmek lazım.
Devletimize zeval vermesin.
Eskiden 3 milyara çalışıyorduk. Şimdi asgari ücret 17 milyar, gene beğenmiyorlar. İnsanoğlu namkör.
3 milyarken kiralar ne kadardı acaba?
Valla 900 liraydı, 1000 liraydı.
Yapacak bir şey yok.
Şimdi bir kira mı asgari ücret neredeyse?
Ne yapalım yavrum? Yapacak bir şey yok. Hayat demek böyle devam edecek. Buna da alışmamız lazım.
Biraz daha rahat ve refah içinde yaşasak iyi olmaz mı?
Tabii ki iyi olur. İyi olmaz mı? Çok iyi olur ama demek yapmayınca büyükler yapmıyor. Biz de bir şey yapamayız.
Yapmıyorlar mı?
<laughs> Yapmıyorlar hiç.
Niye yapmıyorlar?
Yine de devletimize zeval vermesin.
Ne bileyim ben niye yapmıyorlar?
Allah devletimize güç kuvvet versin.
Siz kira veriyor musunuz örneğin?
Yok, vermiyoruz.
Yok, vermiyor.
Verseniz ne olur?
Aç kalırız.
Vermeseydim terk ederdim İstanbul'u.
Aç kalırız yavrum. Kira versek aç kalırdık. Bak ben çalışmıyorum, bu çalışmıyor. Bir emekli maaşıyla geçiniyoruz. Çok şükür evimiz vardı. Yoksa açtık. Doğruya doğru şimdi.
O zaman çocuk vesaire de yok herhalde.
Var var. Torun var, gelin var, oğlan devlet memuru, kız var evde. Var olmaz mı?
Bu 14 bin lirayla nasıl hepsine yetişiyor?
Oğlan kendi ailesine bakıyor, bu da bana bakıyor. <laughs> Hayırlı çalışmalar.
Emekli miyiz?
Eşim emekli. Hem bana bakıyor, hem çocuk bakıyor, hem kira veriyor.
Nasıl, biraz anlatın bize halinizi. Nasıl bir emekli şu an Türkiye'de?
Biz yarı aç yarı tok geziyoruz.
Emekli maaşıyla geçiniyorsunuz yani.
Şükür.
Şükür mü?
Evet şükür.
Yetiyor mu maaşınız?
Çok şükür. Artıyor bile.
Artıyor.
Evet.
Hiç harcamıyorsunuz o zaman.
Niye harcamaz? Kokluyor mu?
Ne kadar sorması ayıptır?
Yeni zamlandı 15 milyar. Yetiyor.
Kiranız vesaire var mı?
Evim dairem var. Başka bir şeyim yok.
Eviniz olmasa mesela.
Evim olmasa biraz zor. Şimdi eşim 65 yaşında nasıl çalışacak? Çalışamaz. Ben de ev hanımıyım. Yapacak bir şeyim yok. Mecbur idare ediyoruz.
Peki siz şanslı olanlardansınız, eviniz var. Evi olmayan bir sürü emekli de var.
Allah yardım etsin kızım. Ben bir şey diyemiyorum. Bu hayat pahalı, Allah yardım etsin. Yani onlara da yapacak bir şeyimiz yok. Diyecek bir şeyimiz yok. Ne diyeyim?
Örneğin sizce bir emekli maaşı ne kadar olsa iyi olur?
Vallahi asgari ücret olsa daha iyi olur. Çok çok iyi olur yani. Bizim için de iyi olur. Onların için de bir ev kirası olmuş 15 milyar. 15 milyonu verecek de adam 2,5 milyondan geçinecek mi? Geçinemez. İmkanı yok.
Neden olmuyor peki?
Vallahi bilmiyorum. Neden olmuyor bilmiyorum.
Bütçeye yük diyorlar emekli maaşları.
Vallahi orasını devlet bilir kızım. Biz bilemeyiz.
Kendinizi yük gibi görüyor musunuz?
Yok. Allah'a çok şükür. Şükredelim olsun.
Ne kadar alıyoruz?
Yani 10 bin lira alıyor değil mi? Artık bundan sonra ne olacak belli değil.
12.500 olacak.
Aynen öyle diyorlar ama daha almadık, bilmiyoruz.
İyi mi sizce?
Ne iyisi yani? Sizce iyi mi yani?
Müjde dediler ama
Ne müjdesi?
size müjde olmadı mı?
Yani şimdi her şeye göre en şey yine emekli maaşı değil midir yani? Emekli maaşı bununla kim geçinecek? Evi olmayan bir insana yapar yani. Evin kirasına bile yetmez.
Siz kiracı mısınız?
Ya Allah'a şükür ben değilim ama ya olanı düşün.
2500 lirayla ne yapılabilir mesela?
Yani sence sen ne yapabilir yani?
Örneğin sizin <laughs> planınız ne şimdi 2500 lira daha alınca ne yapacaksınız?
Yani eski paranın 250 lirası o kadar. Çünkü her gün eriyor gidiyor yani bir şey kalmamış ki.
Ne ediyor? Yaklaşık 5 kalıp peynir ediyor galiba yanlış bilmiyorsam.
Yani öyle bir şey yani. Çünkü hiçbir şeyin fiyatı standart değil ki. Sen onu diyeceksin ki bunun bu kadar eder yani. Her gün görüyorsunuz yani. Her gün zam, her gün zam.
Peki bu örneğin zam haberlerini, emekliye zam haberlerini duyduğunuzda umutlandınız mı? Daha iyi bir miktar bekliyor muydunuz?
Yok, ben de zaten bu kadarını da beklemiyordum yani. Yani olacağı o kadardır yani.
Niye daha fazlasını sizce hükümet vermiyor?
Bence bütçede bir şey yok.
Bütçemiz mi yok yani?
Bir şeyimiz yok. Boşanmışlar yani. Ha. Bir de sanki her şey var da yani her şey zaten emekliye yükleniyor yani.
Ama başka şeylere var sanki bütçe.
Yani sanki Türkiye'nin bütün politikası her şeysi emekliyle düzeliyor. Bakalım. Eğer onunla
Evet, örneğin bu zam açıklandığında da bunun bütçeye bir yük oluşturacağı da belirtildi. Siz kendinizi yük olarak görüyor musunuz?
nasıl yani?
Yani bu zam açıklandığında işte denildi ki bu zammın da işte mevcut bütçeye, hazineye bir yükü olacak dendi.
Yani hazineye zaten yani bu bütçenin ne hazineye şey olacak? 33 milyar diyorlar. Yani 33 milyar nereden gitmiyor, nereden gelmiyor? Yani hele 3 maaşlık, 4 maaşlık alanlar ondan sonra niçe tasarruflar. Yani hele bir onlardan bir düşürsünler de emeklerini birkaç ay vermesinler. Bakalım düzelir mi? Düzelmesi mümkün değil. Çünkü işin püf noktasına değil. İşin son noktasına kal yani. Yani af buyurun yani her şeyi bırakmışlar ta kuyrukta. Yani ne emeklinin nesi var ki? Emekli bitmiş gitmiş.
Bu yıl emekli yılı olacak diyordu örneğin Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Sence nasıl olacak yani?
Sizce oldu mu?
Yani ne değişti de ondan sonra olsun.
Ha, beyim emekli.
Tamam, emekli maaşıyla geçiniyorsunuz.
Emekli. Evet.
Yeterli mi sizce emekli maaşları?
Nereye yeterli kızım? Yeter mi? Zam üstünde zam. Nedir? Aylık olmuş 10 milyar. En düşüğü 10 milyar. Biz 10 milyar alıyoruz.
Maaşa da zam geldi 2500 lira.
2500 lira geldi ama biz de almadık ama alsak ne fayda var ki? Zam üstünde zamdır. Bir şey alamıyorsun ki.
2500 liraya ne alırsınız mesela?
Hiçbir şey alamayız. Hiçbir şey. Bir kilo, 2 kilo et alıyorsun 1 milyar. Bu kadar basit ha. Ne yiyeceğiz? Et met yemiyoruz zaten. Tavuk alıyoruz, tavuk yiyoruz. Başka
Niye daha fazla zam yapmadılar o zaman?
İşte onu bilmiyorum, onu bilmiyorum.
Görmüyorlar mı emeklinin halini?
İşte emeklinin hali bilmiyoruz, biz de bilmiyoruz. Emeklinin hali. Kim bizim aramızda anlayacak?
Nedir sizin haliniz?
Ne yiyorlar, ne içiyorlar?
Mesela bir emekli şu an Türkiye'de nasıl yaşıyor?
Türkiye'de nasıl yaşıyor ama zaten zengin zengindir. Fakir de gittikçe fakirleşiyor. Bir kira çıkmış 15 milyar, 20 milyar, 25 milyar. Onunla kim geçinecek? 10 milyar. 12 milyar aylık zam verdiler. Orada kira oldu 15 milyar, 20 milyar, o 25 milyar. Hadi kim yapsın?
Siz kiracı mısınız?
Ha? Yok, kiracı değilim. Ben halinden memnunum ama <laughs> yani olanlara.
Kira verseniz bir de.
He?
Kira verseniz bir de.
İşte bir de kira verse işte ben onu söylüyorum yani. 12 milyon aylık alıyoruz. 25 milyon kira veriyoruz. Neyle geçin, ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Bu var yani.
Siz de emekli misiniz?
Yani birisi sen de farklı yok, farkı yok yani. Birisi başa geliyor, birisi başa iniyor. İkisi de aynı seviyeyi buluyor. Herkes, kim karnı doyursa o çıkıyor gidiyor. Herkes işte olan fakire oluyor, zengine değil. Millet hep köylere gitti. İşler kesildi, çoluğu hepsi kapandı. Kapandı.
Köyümüz de yok. Ne yapacağız?
Köyde yok, köyde nereye gideceğiz?
Nereye gideceğiz?
Siz de emekli misiniz?
He?
Emekli misiniz siz de?
Emekli yeni oldum. 500, 450 milyar para ödedim çocuğa, borçlandım. Oradan borç aldım, buradan borç aldım. Onda 12 milyar oldu. 12 milyarla kirada oturuyorum. Üstüne borçlanacağım. Borç alacağım birinden, kiramı ödeyeceğim.
Ne kadar kiranız?
Kiram şu an 10 milyar. Bilmiyorum artık şimdi zam geldiğin ne olacak.
Ya en düşük eski kiracı olduğu için 10 milyar.
Eskiyim diye. Şimdi ne olacak? Çıksam 10 milyara ev bulamayacağım.
Evet. Daha kimse çıkmıyor.
Size maaştan ne kalıyor? Bir şey kalmıyor.
Bir şey kalmıyor işte diyorum ya.
Ne yapıyorsunuz hakikaten şu an? Nasıl hayatınızı devam ettiriyorsunuz?
Eşim emekli işte, onunla beraber götürüyoruz. Borçla, harçla işte ayı zor getiriyoruz.
Bu 2500 liralık zam sizi sevindirmedi mi? Biraz rahatlatmadı mı?
O kadar sevindik ki havalara uçtuk vallahi. Evde çaldık, oynadık, keyif yaptık.
Evet.
Hiç vermesinler, en azından ekonomiyi durdursunlar. Hiç vermesinler yani bize.
Kızım aylığa bunun dediği gibi zam vermesinler.
Aylığımız aynı şekilde. Aynen.
Mesela diyelim ki zamı aylığa verecekler. Bu zamı durdursunlar.
Evet, zamı dur.
Yani sen hiçbir şey alamıyorsun yani bir şeyin yanına yanaşamıyorsun, götürdüğünde bir torbadan yani sen o gece geçinemiyorsun yani bir yemek yapamıyorsun. 1 milyar gidiyor, sen ne alacaksın? Yani bunlar var yani.
Pazara gidiyorum, bir geliyorum, bakıyorum önüme.
Aylık 2,5 milyar vermez.
Hiçbir şey almamışım. Parama bakıyorum. Gerçekten bilmiyorum.
Mesela nelerin fiyatı sizi çok şaşırtıyor pazarda? Neler çok pahalı?
Her şeyin o ıspanak hayvanın önüne koy, hayvan yemiyor ya.
Ekseri domates.
Biz yemeye çalışıyoruz.
Bir domates 40 lira, 35 lira, 40 lira. Vallahi.
Salatalık 30 lira.
Evet.
E ne alak şimdi mesela ekmek olmuş 10 lira, onu da gramajını düşürmüşler.
Hiç pazar değil ya.
Yemin ediyorum oğlum bir işten geliyor, bir oturuşta 1,5 ekmek yiyor.
Bir de kalabalık bir aile olsak ne yapacağız?
Bu yıl emekli yılı ilan edilmişti Cumhurbaşkanımız tarafından.
Evet, emeklilerin yılı kendi kendi yılı ilan etmiştir. Emeklileri üstünden kendini ilan etti.
Siz öyle emekli yılı gibi hissedebildiniz mi?
Hissetmiyorum vallahi. Keşke diyorum ödemeseydim de olmasaydım. Pişman oldum. Geri de paramı alamıyorum. Alsam da milletten borç almışım, altın almışım. Onu da denk getiremeyeceğim. Dedim böyle devam. Ölene kadar gitsin dedim. Yapacak bir şeyimiz yok.
Teşekkür ederim. Emekli miyiz abi?
Emekliyim. Buyur.
Nasıl emekli maaşları?
Vallahi o bize verdiği 2,5 lira var ya, kurban olduğum Allah Mehmet Şimşek'le Sayın Başkanımız Tayyip Erdoğan'dan da bu dünyada da alacağım, öbür dünyada da alacağım. 2,5 milyon bana verse ne olur, vermese. Hayat pahalılığını görüyorsunuz. Domates olmuş 50 lira, biber olmuş 50 lira, 60 lira. Yarın bir ay sonra domatesi 100 liradan aşağı yiyemeyeceğiz. Yeter artık, yeter. Geçsinler artık. Ya bu ekonomiyi düzeltsinler, ekonomiyi düzeltmezseler bıraksınlar artık, bıraksınlar. Yazık yani, bu ülkeye yazık. Elektriğe zam geldi, suya zam geldi, doğalgaza zam geldi. Her şeye zam verdiği 2,5 milyon. Vallahi onu da vermesin. İstemiyorum.
Emekli miyiz?
Emekli değilim. 5 ayım var hala. Heh.
Ne olacak emekli olunca?
Ne olacak?
Maaşları görüyor musunuz?
Aynı cebimizde yiyeceğiz. Ben emekli parası yetmez ki. Tabii.
Şimdi 2500 lira zam geldi, yetmez mi?
Ya o ben şimdi 500 milyon lahmacun yedim geldim. Eh. Değer kalmadı kardeş. Kolay gelsin. Allah bizim Türkiye'ye var etsin. Tayyip Baba da 20 milyon emekliye versinler, günahtır.